بسم الله الرحمن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لاعذبنه لا عذابا شديدا او لاذبحنه او لياتيني بسلطان مبين فمكث غير بعيد فقال احط بما لم تحط به وجئتك من سبا بنبا يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون <laughs> allah la alimler Belkıs'ın atalarının isimleri konusunda farklı görüşler ileri sürmüşlerdir. Bir görüşe göre, onun adı Belkama, babasının adı ise Lişart'tır. Belkıs'ın anne tarafından gelen soyu konusunda değişik görüşler ileri sürmüşlerdir. Birçok alim onun annesinin cinlerden Ravaha adında bir kadın olup, babasının cinlerin kralı Es-Sükker olduğunu söylemiştir. Amir bin Umeyr'in cinlere hangi yolla ulaştığı ve onlardan evlenmek için kız istediği konusunda alimler ihtilaf etmişlerdir. Bir rivayete göre, Amir bin Umeyrava düşkündü. Hatta çoğu zaman ceylan suretindeki cinleri avlar, sonra da onların cin olduklarını anlayınca onları serbest bırakırdı. Bunun üzerine cinlerin kralı ona görünüp bundan dolayı teşekkür etmiş ve onunla dost olmuştu. Bu arada Amir bin Umeyr cinlerin kralından kızını istemiş, o da Yebrin ile Aden arasındaki sahil kısmı kendisine vermesi şartıyla kızını ona vermeyi kabul etmişti. Başka bir rivayete göre, bir gün Berkıs'ın babası Amir bin Umeyrav'a gitmişti biri siyah, diğeri beyaz kavga eden iki yılan gördü. Siyah yılan beyaz yılana üstün gelmişti. Amir beyaz yılanı siyahın elinden alarak siyah yılanın öldürülmesini emretti. Beyaz yılanı alıp üzerine su döktü ve sonra beyaz yılan ayıldı. Onu serbest bıraktıktan sonra evine döndü ve tek başına otururken yanı başında güzel bir genç asıl oldu. Amir ondan çok korkmuştu. Bunun üzerine o amire, sakın korkma, ben senin kurtarıp serbest bıraktığın yılanım, Öldürdüğün siyah yılan ise bizim uşağımızdı. Bize karşı koydu ve ailenden birkaç kişiyi de öldürdü dedi. Sonra Amir bin Umeyr'e mal vermek ve tıp ilmini öğretmek istedi. Fakat o, benim mal ve servete ihtiyacım yok. Tıp ilmi ise krala yakışmaz. Eğer bir kızın varsa onu bana ver dedi. O da kızını, yaptıklarına karışmamak, karıştığı takdirde kendisinden ayrılmak şartıyla Amir'e nikahladı. Amir bin Umeyr onun bu teklifini kabul etti. Nihayet kadın ondan hamile kaldı ve bir oğlan çocuğu doğurdu. Sonra bu çocuğu ateşe attı. Amir bin Umeyr buna üzülmekle beraber kabul ettiği şarttan dolayı sesini çıkarmadı. Sonra kadın bir daha hamile kaldı. Bu sefer bir kız çocuğu doğurdu. Onu da bir dişi köpeğin önüne attı. Köpek onu alıp gitti. Bu da Amir'in çok ağrına gitti. Fakat kabul ettiği şart dolayısıyla yine sesini çıkarmadı. Daha sonra adamlarından biri Amir bin Umer'e karşı çıkarak baş kaldırmıştı. O da askerlerini toplayıp onunla savaşmak üzere yola çıkmıştı. Bu sırada hanımı da yanında bulunuyordu. Nihayet onlar bir ovaya gelip burasını ortaladıklarında Amir bin Umer yanlarında bulunan azıklarının tümünün toprağa karıştırıldığını ve suların da kırba ve kaplarından boşaltıldıklarını gördü. Artık onlar kesinlikle helak olacaklarını ve bunu kadının emriyle cinlerin yaptığını anladı. Nihayet Amir bin Umer buna dayanamadı ve karısının yanına gelerek oturdu. Sonra yeri işaret edip, ''Ey yer, oğlumu yaktın, sabrettim. Kızımı dişi bir köpeğe yedirdin, sabrettim. Şimdi ise bizi, hazığımızı ve suyumuzu yok etmek gibi bir facia ile karşı karşıya bırakıyorsun. Neredeyse mahvolacağız.'' dedi. Bunun üzerine kadın, ''Eğer sabretmiş olsaydın senin için daha iyi olurdu. Şimdi sana işin iç yüzünü anlatayım. Senin düşmanın vezirini aldatıp onun vasıtasıyla seni de askerlerini öldürmek için azığınıza ve suyunuza zehir kattırdı. Vezirine emret de geriye kalan azıktan yesin ve sudan içsin dedi. Amir bin Umeyr, vezirine yiyip içmesini emretti. Fakat o buna yaklaşmadı. Bunun üzerine Amir vezirini öldürdü. Sonra kadın onlara yakında bulunan suyu ve saklanmış erza gösterdi de, oğluna gelince, ben onu büyütüp terbiye etmesi için bir dadıya verdim. Fakat o öldü. Kızın ise hayattadır dedi. İşte hemen o anda bir kızcağız yerden çıkıverdi. Bu kızcağız ise Belkıs idi. Bundan sonra kadın Amir bin Umer'den ayrıldı. Kendisi ise düşmanının üzerine yürüyüp onlara karşı büyük bir zafer kazandı. Belkıs'ın Yemen'e kraliçe olmasına gelince, bir rivayette babası onu veliaht göstermiş, o da babasından sonra tahta geçmişti. Yine ilim ehlinden bir kısım kimseler Belkıs'ın saltanatını ve ordusundaki askerlerin çokluğunu şöyle rivayet ettiler. Bir rivayette onun elinin altında 400 kralın olduğu ve her bir kralın bir bölgesi bulunduğu, bu kralların her birinin 400 bin savaşçısının olduğu, ayrıca Belkıs'ın devlet işlerini yürütmek üzere 300 vezirinin bulunduğu, 12 kumandanı olup her birinin 12 bin savaşçıya hükmettiği ileri sürülmektedir. Belkıs'ın güneşe secde etmesini sağlamak için, odasındaki güneşin girdiği pencereye 300 bin okka altın harcadığını ve daha başka şeyler yaptığı rivayet edilmiştir. Ayrıca Belkıs'ın tahtı hakkında da ordusundaki askerlerin çokluğuna münasip bir takım şeyleri anlatıyorlar. Belkıs'ın Hazreti Süleyman'ın yanına gelip Müslüman olmasına. Süleyman aleyhisselam Hüdhüt kuşunu aramış fakat onu görememişti. Hüdhüt yerin altındaki suyu görür, orada suyun olup olmadığını, yakın mı uzak mı olduğunu bilirdi. İşte Hazreti Süleyman onu bunun için aramıştı. Hazreti Süleyman savaşlarından birisinde suya ihtiyaç duydu yanında bulunanların hiçbirisi suyun ne kadar uzakta olduğunu bilmiyordu. İşte bunu sormak için hüt kuşunu aradı fakat göremedi. Bu sırada hüt yolu Belkıs'ın sarayına uğramıştı ve gözü sarayın arkasında bulunan bir bahçeye ilişmişti. Orada ise bir başka hüt kuşu gördü ve ona ''Sen niye Süleyman'dan ayrısın ve burada ne yapıyorsun?'' diye sordu. O da ''Süleyman dediğin kimdir?'' dedi. Bunun üzerine Süleyman'ın yanından gelen hüt hüt ona Hazreti Süleyman'ın durumunu, kuşlardan ve başka yaratıklardan onun emrine verilenleri anlattı. Öbür hüdüd buna hayret etti. Bu defa Süleyman'ın hüdüdü ona, asıl hayret edilecek olan şey, bu kadar kalabalık olmalarına rağmen bu kavmin başında bir kadının kraliçe olması, ona her şeyden verilip onun büyük bir tahtının bulunmasıdır. Allah'a şükredecekleri yerde güneşe secde etmeleridir, dedi. Belkıs'ın tahtı altından yapılmıştı. Bu taht Yakut, zebercet ve inci gibi değerli mücevherlerle süslenmişti. Bundan sonra Hüdyük kuşu Hazreti Süleyman'ın yanına döndü ve gecikmesinin sebebini bildirip özür beyan etti. Bunun üzerine Hazreti Süleyman ona, ''Şu mektubumu al, götürüp ona bırak.'' dedi. Hüdyüt, Belkıs sarayında iken ona yetişti ve mektubu odasına bıraktı. Belkıs mektubu okudu. Daha sonra da kavminin ileri gelenlerini topladı ve onlara, ''Ey ileri gelen kimseler, bana çok değerli bir mektup bırakıldı.'' Süleyman'dan geliyor ve o, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyor. Bana karşı büyüklük taslamayın ve bana teslim olarak yanıma gelin diye yazıyor. Ey ileri gelenler! Bu işimde bana bir fikir verin. Bilirsiniz ki ben siz olmadıkça hiçbir şeyi kendi başıma kesip atmam. Nem Suresi 29-30 Bunun üzerine ileri gelen kimseler ona. Biz kuvvetliyiz, yaman savaşçılarız ama ferman senindir. Bak düşün, neyi emredersen onu yapalım. Nem Suresi 33. Belkıs bu defa ben onlara bir hediye göndereyim. Bakayım elçiler neyle dönecekler? Nem Suresi 35. Eğer o bu hediyeyi kabul ederse dünya hükümdarlarından birisidir. Biz ondan daha yüksek ve kuvvetliyiz. Şayet kabul etmezse o Allah tarafından gönderilmiş bir peygamberdir dedi. Nihayet hediye Hz. Süleyman'a ulaşınca o Belkıs'ın elçilerine, "Siz bana mal ile yardım mı etmek istiyorsunuz?" Allah'ın bana verdiği size verdiğinden daha hayırlıdır. Hediyeniz ile siz sevinirsiniz, ben değil. Ey elçi, onlara dön ve söyle. Onlara, kendilerinin asla karşı koyamayacakları ordularla gelir, onları hor ve hakir bir durumda oradan sürer çıkarırım. Nem Suresi 36-37 Nihayet elçiler Belkıs'ın yanına dönünce, o kavminin içerisinde bulunan kumandanları yanına alarak Hazreti Süleyman'ın huzuruna gitmek üzere yola çıktı. Belkıs, kumandanlarıyla birlikte Hazreti Süleyman'ın ülkesine gelip ona bir fersah kalıncaya kadar yaklaştığında, Hazreti Süleyman adamlarına, ''Ey ileri gelenler, onların bana teslim olarak gelmelerinden önce, hanginiz onun tahtını bana getirebilir?'' dedi. Bunun üzerine cinlerden bir ifrit, kötü bir cin. ''Sen makamından kalkmadan önce ben onu sana getiririm.'' dedi. Nem Suresi 38-39 Hazreti Süleyman, ''Daha erken istiyorum.'' deyince, yanında kitaptan bir ilim bulunan kimse, sen gözünü kırpmadan önce ben onu sana getiririm dedi. Nem suresi, 39, sonra ona, devamlı suretle gökyüzüne bak, onu yanına getirene kadar gözünü kırpma dedikten sonra secdeye kapanıp dua etti. İşte bu sırada Hz. Süleyman Belkıs'ın tahtının kendi tahtının altından yukarı doğru çıktığını gördü. Bunun üzerine o, bu, Rabbimin lütfundandır, lütfuna şükür mü edeceğim, yoksa nankörlük mü edeceğim diye beni sınamak istiyor. Nemi Suresi, Ayet 40 Nihayet Belkıs gelince kendisine, senin tahtın da böyle mi denildi. Belkıs, bu tıpkı o dedi. Ben onu kaleler içerisinde bırakıp gelmiştim. Halbuki yanında onu koruyan askerler de vardı. Buraya nasıl gelebildi dedi. Hazreti Süleyman şeytanlara, bana içinde Belkıs'ı huzuruma kabul edebileceğim bir köşk yapın dedi. Bu sırada şeytanlardan birisi, Zaten Süleyman'ın emrine verilenler verilmiş bulunuyor. Belkıs ise Sebe kraliçesidir. Şimdi Süleyman onunla evlenir, bir de olan çocukları dünyaya gelirse, bundan sonra bize bediyen kendimizi kulluktan kurtaramayız dedi. Belkıs, bacakları kıllı bir kadındı. Bunun üzerine şeytanlardan biri diğerlerine, ona öyle bir bina yapınız ki, onun bacaklarının kıllı oluşunu görsün de onunla evlenmesin dedi. Nihayet şeytanlar, zemine yeşil sırçadan bir köşk yaptılar, zemin kısmının üzerini ise beyaz sırçadan tabakalarla kapladılar. Böylece zemin kısım su gibi görünmeye başladı. Hatta yeşil ve beyaz sırça tabakalarının arasına balık ve benzeri diğer deniz hayvanlarının resimlerini yerleştirdiler. Bundan sonra Hz. Süleyman tahtına oturup Belkıs'ın huzuruna alınmasını emretti. Belkıs, Süleyman aleyhisselamın huzuruna gelmek için köşke girdiğinde, zeminin altındaki balık ve diğer deniz hayvanlarının resimlerini görünce onu dalgalanan bir su sandı ve içinden geçmek maksadıyla bacaklarını sıvadı. Hz. Süleyman Belkıs'ı bu vaziyette görünce başını başka tarafa çevirdi ve ''O, sırçadan yapılmış cilap, şeffaf bir zemindir.'' dedi. Nemi Suresi 44 Bunun üzerine Belkıs, ''Ey Rabbim, gerçekten ben kendime zulmetmişim. Artık Süleyman'la beraber alemlerin Rabbi Allah'a teslim oldum.'' dedi. Nem'i Suresi 44 Bundan sonra Hz. Süleyman, Belkıs'ın bacaklarındaki kılları giderecek ve vücuduna zarar vermeyecek bir şeyin olup olmadığını sorup istişarede bulundu. Bunun üzerine şeytanlar, kılları zararsız bir şekilde gidermek için hamam otunu imal ettiler. İşte hamam otu ilk defa imal edilip o gün kullanılmıştır. Hz. Süleyman Belkıs ile evlendi ve onu çok sevdi. Sonra da onu Yemen'deki kraliçelik tahtına iade etti. Süleyman aleyhisselam her ay onu ziyaret eder ve yanında üç gün kalırdı. Bir rivayette ise Belkıs'ın Hazreti Süleyman'dan önce Şam bölgesinde öldüğü, Hazreti Süleyman'ın onu Tedmür'de defnedip kabrini kimseye söylemediği ileri sürülmektedir. Faydalı olmasını diliyorum. Sağlıcakla kalın.